İsveç, Müslümanların kutsal kitabına hakaret edilmesine bir kez daha göz yumdu. Sahnedeki isim yine aynı provokatör oldu. Salvan Momika isimli provokatör, Kur'an-ı Kerim'i bu kez yakmadı ama ayakları altına aldı. Çirkin saldırı bu kez Irak'ın Stockholm Büyükelçiliği önünde gerçekleşti. Irak asıllı sığınmacı Kur'an-ı Kerim'i bu kez yakmadı ama ayaklarının altına alarak üzerine bastı. Aynı saldırıyı Irak bayrağına da yaptı. Momika, Irak bayrağını eline alarak yaktı. İsveç polisi bu çirkin saldırıya yine seyirci kaldı ve hatta provokatöre koruma sağladı. Çünkü Momika provokasyonu için mahkemeden izin almıştı. Salvan Momika'nın eylemi sonrası dünya karıştı. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere dünyanın pek çok yerinden kınamalar ard arda geldi. İsveç basını ise yaşananlar karşısında gelen tepkilerin son derece normal olduğunu ifade etti. İsveç basını, İslam dünyası Kur'an-ı Kerim yakılmasını asla sessizce kabul etmeyecektir, dedi.